Hadise'nin Hay Hay isimli şarkısına Türk sanat müziği versiyonu yapmış bizim yakışıklı. Ama onu normal okumayacağım dedi. Nasıl okuyacaksın peki?
Bülent Ersoy gibi okuyayım, böyle okuyayım.
Bülent Ersoy gibi. Tamam evladım.
Hicaz, Hicaz makamından girmek istiyorum.
Hadi bakalım. Tamam.
O zaman alalım maşallah şarkımızı, buyurun.
<laughs> Hadi o zaman. Sevgili dinleyenler, Hadise ablamızın Hay Hay isimli, dur bir kere daha şuradan verelim onu hemen. Evet. Hatırlayalım yani daha doğrusu. Nerede? Evet. Şarkıyı biliyorsunuz zaten. Bu ara çok duyuyorsunuzdur her yerde. Bunun Türk sanat müziği versiyonu ama böyle şey beklemeyin ha, Türk sanat müziği demişken. Çok ağır bir ritim bir şey beklemeyin. En hareketlilerinden. Şarkıyı dinledikten sonra da O Ses Türkiye jürisi kıvamında yorumlamanızı istiyoruz efendim.
İlacı susayım. İçime içime dökülen gözyaşımı kurutayım, kurutayım.
Evet, biz hazırız. Şöyle kapatayım. Ve üç ve iki ve bir.
Hafta içi her gün dinle on sekizden yirmiye. Çok meşhurdur şakaları Fatih Yıldırım.
Bu arada biz bazlamaya gözleme diyoruz demiş efendim. Bak gelecek dedim ben sana, geldi. Gördün mü ki geldi. Gözleme başka bir şey diye biliyorum ben ama bazlamayla gözleme. Neyse bunu şarkıdan sonra değerlendirelim. Ee, Serdar Gökalp neden yayında yok? Beni dinlemek istiyormuş da o yüzden. Kendi yayınını yapınca beni dinleyemiyormuş. Şeyde tatilde, izinde izinde. Ve üç ve iki ve bir.
Allah Allah! Helal mi? Helal mi? Adana size kurban olsun.
Olsun efendim.
Allah Allah! Yok böyle bir acı, varsa verin ilacı. İçime içime dökülen gözyaşımı kurutayım. Çok acısa da canım, yeni yola hazırım. Hay hay. Ayrılalım bay bay, o günleri say. Annem say say, hay hay bülbülüm hay hay. Harika bir eser. Ya Rabbim, bunlar nasıl şarkılar ya Rabbim. Annem annem.
Anam.
Hadi bir daha.
İkimiz de aşkla tutuştuk. O zamanlar özeldi. Ne değişti de sustuk. Konuşulsa yeterdi. Konuşulsa yeterdi. Yeterdi. Hay hay. Ayrılalım vay, o günleri say, say say hay hay, bülbülüm hay hay.
Aferin oğlum, çok iyi olmuş. Tolga çok güzel olmuş. Oğlum hasta mısın? Ne güzel olmuş. Devam mı? Devam mı?
Devam devam.
Devam hadi.
Bu hikayeyi başa sarsak sonumuz değişir mi?
Zorla.
İyi geldi mi bize bunu yapmak? Nasıl böyle güzel mi? Nasıl böyle güzel mi? Böyle güzel mi? Hay hay anam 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 anam, ayrılalım vay, o günleri say annem say say, hay hay bülbülüm hay hay anam anam.
Anam. Garip anam.
Bu hikayeyi en başa sarsak sonumuz değişir mi? Değişmez ki, değişmez ki. Sonumuz hep aynı kalır, aynı kalır.
İzlenecek bir şey değil.
Ver annem oradan bir altyapı. Orhancığım, Orhan!
Ben sana vereyim mi?
Ayakta Armağan, Armağan ayağa kalk lütfen.
İzlenecek bir şey değil.
Süpersin, fevkaladenin fevkiinde bir eser. Allah'ım, Allah'ım ben bu günleri görecek ne yaptım? Hay hay, falset alalım tekrar. Hay hay, ayrılalım vay, o günleri say, say say.
Hay hay. Say say.
Hay hay, Bülbülüm hay hay.
Efendim, Bülent Ersoy'dan dinledik. Hay hay. Teşekkür ederiz.